Yeryüzündeki zalimlere ve zorbalara fırsat vermesin. Hocam duayı bana yap dediler ama Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Amin. Elhamdülillah Ya Rabbi, nimetlerinin adedince sana hamd ediyoruz. İçimizden bir kardeşimiz hamele-i Kur'an oldu, oldu. Allah Resulüne mirasçı oldu. Resulullah Aleyhisselam'ın insanlığa getirdiği senin hediyeni omuzuna aldı, kalbine yazdı, aklına yazdı. Ya Rabbi, bize böyle kardeşler ihsan ettiğin için sana hamd ediyoruz. Bu kardeşimizi de muhafaza eyle. Şeytandan, şeytanın yollarından, şeytanlaşmışlardan, hafız-ı kelam olarak, hoca efendi olarak, saygı duyulan bir insan olarak, eli öpülen bir insan olarak yeryüzünde yaşat ya Rabbi. Rızkını geniş et, amelini güzelleştir. İnsanlara onu sevdir. Onun insanlarla geçimini kolaylaştır. Ya Rabbi sana hamd ediyoruz. Nebi-i Zişan'ı bize tanıttın. Salat olsun ona, selam olsun. Onun yolundan gidenlere, aline, evladına, ezvacına, etbaına, ashabına, sonraki alim, kamil, fadıl, şehit, veli, muttaki, abid, bütün inanmış erkek ve kadın Müslümanlara selam olsun. Ya Rabbi burada ellerini açanların geçmişlerine rahmet olsun. Bu hafızımız hıfzını tamamlayıncaya kadar, ben hafız hocası olmadığım için tam bilemem ama defalarca Kur'an'ı hatmetti. Bir ayeti ezberlemek için elli kere okuduysa, her bir ayeti elli kere okuduysa, bitirinceye kadar elli hatim var demektir. Öncesinde de hatmetti. Yüzünden okudu. Yüzünden okuma hocası iyice akıcı olsun diye ona ayda bir, on beşte bir, haftada bir hatimler indirtti. Ya Rabbi, bu kardeşimizin indirdiği hatimleri dergahında kabul eyle. Ya Rabbi, bu kardeşimizin indirdiği hatimler bereketine, geçmişinde her kim yaşadıysa, abay ve ecdadı, babaları, dedeleri, nineleri, her birisinin ruhlarını hediye eyle, ikram eyle. Onları kabirlerinde sevindir. Bizim neslimizden bir hafız çıkmış ya Rabbi. Elhamdülillah dedirttir onlara. Ya Rabbi, hasıl olan ücreti, Hace-i kainat olan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin pak, nurlu ruhuna hediye eyledik. Ruhu paki bizden haberdar eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Söyleyin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Bir daha. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Biz biliyoruz ki bu selam Efendimiz'e ulaştı. Selamı bize iade etti. Bize dua etti. Ya Rabbi, Efendimizin duasından bizi mahrum etme. Yolundan bizi mahrum etme. Ahlakından bizi mahrum etme. İnsanlığından bizi mahrum etme. Davasından bizi mahrum etme. Kahramanlığından bizi mahrum etme. Şehadet arzusundan bizi mahrum etme. Ya Rabbi, burada el açanların da geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Her birini hissedar eyle. Annelerimizden, babalarımızdan, halalarımızdan, teyzelerimizden, ninelerimizden, dedelerimizden, ahirete intikal etmiş kim varsa her birini şu an haberdar eyle ya Rabbi. Azabı olanların azabını iptal eyleyiver. Kabri geniş, nurlu olanların kabrini daha da genişlet ya Rabbi. Bu Kur'an hürmetine, indirilen hatimler hürmetine Ya Rabbi bizi kıtlıktan, kuraklıktan, haysiyetsizlikten, ahlaksızlıktan, her türlü maddi manevi afattan muhafaza eyle. Kur'an hürmetine aramızdaki fitneyi iptal eyle. Kardeşliğimizi ver ya Rabbi. Küslüklerimizi gidermeyi bize nasip eyle. Yediğimizi helaldan kazanıp helaldan yetirmeyi, yedirmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, kitabında zekatı farz kıldın. Öşrü farz kıldın. Kazandıklarımızdan fakirin hakkını bize unutturma ya Rabbi. Vesileler halk eyle ya Rabbi. Sana şükrediyoruz. Şükrümüzü kabul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.